Suçluyum ben hakim bey. Kırın benim kalemimi. Yapmamam gereken bir şey yaptım. Bütün insanların yaptığı ama benim yapmamam gereken bir şey yaptım ben. Evet, yaptım. Ama istemeden oldu. Farkında olmadığım için. Nasıl oldu bilmiyorum, inanın bilmiyorum. Elimde değildi. Elimde değildi. Ama hatalıyım, biliyorum. Biliyorum. Suçluyum. Çünkü kandım, güvendim, inandım. Yapmamalıydım. Çok ağladım, çok. Bir türlü önüne geçemedim. Ama eğer bilseydim o kalbimi çıkarır, son nefesimi orada verirdim. Evet. Canım da böyle yanmazdı. İnsanlara inancımı da kaybetmezdim. Kimsenin diline düşmezdim. Alay konusu da olmazdım. İdam edin beni. Evet evet, idam edin. Çünkü suçluyum ben. Suçluyum. Kızmayın lütfen. Kızmayın. Söylüyorum nedenini. Sadece, sadece, sadece ve sadece ben birine kalbimi vermiştim. Onu canımdan çok sevmiştim. Sevmiştim. Yani anlayacağınız suçum sadece sevmekti. Sadece. Kırın benim kalemimi hakim bey. Kırın lütfen. Suçluyum ben.